Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz internet kafe. Ne sıkıntı oldu da açıklama videosu çekiyorum. Masayı sallıyorlar. Ben geliyorum, oturuyorum. Tam oynayacakken birkaç el sonra, 3 el, 2 el sonra masayı öyle bir sallıyorlar ki acı etmek zorunda kalıyorum. Acı ise de şeytan karışıyor. Nazar değiyor. Millet öyle bir böyle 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 sallıyor masayı. İnternet kafedeki masayı klavyenin mouse'dan sallayıp duruyor. Ondan sonra küfür ediyor. Niye eğimin bozuk diyor. O da video yazıyor. Yani demek istiyorum ki kaybetmenin etmemin sebebi bir kısmı internet kafedeki kişinin suçu. Benim bir suçum yok. Yani o kadar benim canım çıkıyor. Abi gitmeyi ver, oynamayı ver. Normal video çek. Abisi kime ben topluyorum? Değil mi? Bir yandan da su takipçi sayısı tam olsun cidden bilgisayar alacağım. Tamam mı? Bilgisayar aldıktan sonra da inşallah yemin billah şükredeceğim. Ne zormuş ya diyorum hala. Ne zormuş. Abi. O günkü masayı salladıkları için eli kaybettik ya. Eli kaybettik. El el. El. Twitch yayıncısına oynuyoruz. Eli kaybettik. Bayağı da bir küfür ettiler. Bayağı da bir küfür ettiler, sövdüler. Ankara İnternet Kafede sövdüler. Felaket sövdüler. Ondan sonra abiyi söylüyorum, şikayetçi olmak gibi olmasın. Ediyorum. Abi gidiyor. Artık geri dönünce de diyor ki hallederiz diyor. Adam halletmiyor. Sessiz sinemasına geç süren bitmesin. Bla bla bla. Abi bak diyorum. Benim iyi oynamam gerekiyor diyorum. Hem küfür ediyorlar hem masayı sallıyorlar. Ben kafayı yemek üzere oluyorum. Hayır, o video es belayla bitsin istiyorum. Belayla bitsin istiyorum abi. Belayı o noktada kaçıyorum ben. Ondan sonra niye bela atamıyorum? Al işte oyuncak yaptılar. Abi ben elimden geleni yapıyorum. Takım için ya. Takım oradan arıyor. Oradan bir engelliyorlar artık. Masası nasıl sallanıyorsa. Hayret edersin. Belayı kaçırdım yani o derece.
Twitch yayıncısını izlersin abi. Buradan sana sesleniyorum. Bir de burası striptiz kulübü değil. Veyahut 31 yapmıyoruz. Orası gençliğin takıldığı nokta. Adam akıllı otur, oyna, küfür etme. Değil mi? Devamlı sövüyorlar. Devamlı bu söz alıyorlar. Mantığı sanki bayanın tekini alıp da yatırıp da 31'i nikahtan sonra gerdek gecesinden çıkmış gibi hissettiriyorlar beni ya. İçimi döktüm resmen ya. İçimi döktüm. Yazıklar olsun ya. Canım yanıyor canım canım. Ben de insanım ben de. Abi bununla ilgilenen yoksa delireceğim. Bir şey daha söyleyeceğim. Bununla ilgilenmezseniz cidden psikolojim bozulacak. Ve bu videonun ikinci partını çekeyim. Yemin ederim ki yapayım. Lütfen abone olun, like atın, yorum yapın ve tanıdığınıza söyleyin. Teşekkürler.